Mac'inizi gece saatlerinde kullandığınızda gözünüzü ağrıtmaması için Night Shift özelliğini açmalısınız. Bunu açmak için öncelikle sistem ayarlarına girin. Soldan aşağı inip ekranları seçin. Ardından sağ en alttan Night Shift'i göreceksiniz. Buna seçin. Buradan renk sıcaklığını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Tamamen kendinize özgü ayarlama yapabilirsiniz. Buradan isterseniz yarına kadar açı seçebilirsiniz. İsterseniz de standart bir zamanlama ayarlayabilirsiniz. Otomatik olarak gün batımı ve gün doğumunu kendisi ayarlayabilir. Yine özel saatlerde belirleyebilirsiniz. Örneğin akşam 21.30'dan sonra otomatik olarak açılmasını, sabah da 7'de otomatik olarak kapanmasını isteyebilirsiniz. Bunu seçtiğinizde artık Night Shift her gün 21.30'da açılacak ve sabah 7'de otomatik olarak kapanacaktır.